ARALOG videosunun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Günaydın. Ay bugün uyanamadım. <laughs> Spor yaptığım günler gerçekten kalkmak bir eziyet. Saatimiz 6:17. Bakın burada ne göstereceğim size. Ablam bana bileklik yaptı. Bakın burada baş harfim var. Yıldız, kalp, yıldız. Böyle. Öyle. Spor yaptığım günler kalkamıyorum. Yani no. Hemen açalım takvimimizi. Vay be. Vay be. Gerçekten boş, bomboş kaldı burası. Son 2 gün. 22'de açtık. Aha. Değişik bir şey gel. Gül mü? Evet. Orose diyor. Güllü falan mı kız? Aa. Çok merak ettim. Aa. Kar yağan bir dağ gibi bir şey. Öyle. Ay son 2 gün kaldı. Aa. Bunu çok merak ettim. Tadı nasıl bakalım. Görüntüsü çok güzel. Pembe pembe böyle çok tatlı. Neyse ben şimdi kahve çekeyim geleyim hemen. Öyle sonra kahvemizi içelim. Sonra da hazırlanmaya başlarız. Kahvemi yaptım. Yani gül tadı yok. <laughs> Gül tadı olur gibi gelmiştir ya. Ama güzel. Son birkaç gündür içtiğim kahvelerin hepsi güzel ya. Sona doğru bilmiyorum yani sütsüz iş bile içebilirmişim diyorum bazen. Ben kahvemi balkonda içip geleceğim. Makyaj yaparken falan görüşürüz. Üzerimi giyindim. Şimdi hemen hızlıca makyajımızı yapıp çıkalım.
Biraz okudum ama şu an vaktim azalıyor. O yüzden çıkış yapacağım. Eve geldiğimizde görüşürüz. İşten geldim. Ondan sonra içeri girdim. Köfte aldım. Akşam yiyeceğim köfteyi. Şimdi hem ara öğün yapacağım. Kahvaltıda çok bir şey yemedim. Burada bu şey yapmıştım ya, proteinli kek. Ondan kalmıştı biraz. Ondan yiyeceğim. Bir de yanında kefir içeceğim. Şimdi ben editimi yapacağım. Bugün hiç yani dün de fırsatım olmadı. Bugün de ve hiçbir şekilde dokunmadım ve yani çok da uzun da bir vlog değil. Zaten kısa bir vlog olacak ama çok kırpmam gereken yerler falan var. Yani kabaca bir baktım. O da editimi halledeceğim, yüklemeye koyacağım. Sonra da sizin yanınıza geleceğim. İnşallah akşama kalmayız. Kalırsak da yapacak bir şey yok. Selam aşkolar. Şimdi edit işini hallettim. Yüklemeye koydum. Saatimiz de şu an 5.30. Şimdi yemek hazırlayacağız. Ben sizin yokluğunuzda birazcık da evleri toparladım. Birazcık süpürge açtım. İnşallah kurutma sesinin çok sesi gelmiyordur. O yüzden mikrofonu açtım. Şimdi köfte yapacağız. Bekleyin köftemi getireyim. Köftem bu. Hamburger köftesi diye geçiyor. Ama ben öyle içinde şey ne derler ona? İçinde ekmek içi falan yok diye bunu tercih ettim. Bu %100 et gibi bir şey oluyor. %100 demeyeyim de %80 et gibi oluyor. İçindekiler dana eti, sığır eti, baharat karışımı, soğan, tuz falan işte baharat karışımı, bitkisel yağ, sirke, bir de aspartik asit falan diyor. Öyle yani. Dedim bunu köfte olarak yapayım. 2 tane yiyeceğim zaten. İçinde de 3 tane var. Aynen 2 tane yiyeceğim. Bir tanesi de kalsın, sonra bir ara çıkartırım, yine yerim. Köfte yapacağım. Yanında şey yapmayacağım. Makarna, pilav falan yapmayacağım. Yanında lavaş yiyeceğim. Sizi şöyle şuraya sabitleyeyim. Şimdi ilk nasıl yesem ki? İçeceğim de yok ya. Şansımıza domates ve salatalık yıkayacağım. Yanına domates salatalık doğrarım diye düşündüm. Şöyle domateslerimi doğrayayım. Yani bugün dediğim gibi çok bir şey çekemedim. Dediğim gibi bugün işte işleri falan halledeyim dedim. Hiç çekim yapmak istemedim. Çekim yaptığım zaman daha çok uzuyor işler. Dedim hızlıca etrafı bir güzel süpürdüm. Salonu falan temizledim. Çamaşır attım. Onu kurutmaya attım. Valla zaman da nasıl geçti hiç anlamadım. Ciddi anlamda hiçbir şey anlamadım. Çünkü şey hani o kadar hızlı geçti ki zaman. Artık yapacak bir şey yok. Bunları da böyle çoban salatası gibi yapacağım. İşte pişe dursun, o ara salatayı yaparız. Bunları biraz daha inceltsem.
Yemeğimiz hazır. Salatam burada. Burada lavaşım var. Burada da köftem var. Şimdi lavaşa birazcık bir dürüm yapayım sizle beraber. Şöyle birazcık köfte. Üzerine domates, salatalık. Bir de içine küçük bir turşu. Yanında şeyim yok ya. Neydi? İçeceğim yok. Şimdi yazımı yazacağım. Sonra sizi çok uzun bir hızlanmış video bekleyecek. Çünkü bu kitap artık bitsin. Artık bu gece bu kitabı gerçek anlamda bitireceğim.
Breathe a gentle, the sky turns pale. But never felt like you're here with.
140'larda falanım. Kitapta kaç sayfaydı? Hemen size söylüyorum. 350. Bakalım, hadi gidelim şimdi kitabımızı okuyalım. Hayır. Hayır ya. Hayır. Ne istediniz ya? Ne istiyorsunuz? <gasps> Manyak mısın ya? İstedin köpekten ya. Ay yavrum ya. Nasıl yesin adam? Nasıl yesin?
Kitabı okuyorum. Artık sığamadım hiçbir yere. Masama geldim. Of, çok kötü gidiyor kitap ya. Çok kötü gidiyor. Sinirim bozuldu iyice. Eğer bu kitabı okuyacak olan varsa psikolojisine güveniyorsa okusun. Gerçekten çok. Beni şu an var ya, Boğa'ya o kadar çok üzülüyorum ki. Biraz ara vereceğim. Çünkü son kaç sayfamız kalmış? Son 40 sayfamız falan kalmış. Kitap. Of. Okumaya devam edeceğim. Yapamıyorum. Okuyayım bitireyim. Çünkü sonrasında yani ben içeri gitsem de yani yatsam da aklım burada kalacak. Neyse devam edelim. Of ya. Olduğumu biliyorsun diye çıkabildi sonunda. <gasps> Köpeği geldi. Bu huzur içinde gözlerini yumdu. Sakin görünüyor. Acısı yok gibi. Eli yanında yatan Six'in üzerinde bir yakın Hans'ı arıyorum. Ve bu kitabı da bitirmiş bulunmaktayız. Eğer okumadıysanız bir şans vermenizi isterim. Hayatımda okuduğum en güzel kitaplardan biri oldu. Neyse ben videoyu kapatayım. Elimi yüzümü yıkayıp yatacağım. Bu saatten sonra bir şey yapmam zaten. İyice modum kaçtı. Öyle. Kitap gerçekten güzeldi. Bitirmek istedim. Çünkü okusam okurdum ama çok okumaktan kaçındığım bir kitap oldu. Çok duygusal yerleri vardı. Devam edemedim. Ama bunu bitirmek istedim. Bunu rafıma kaldırmak istedim artık. Güzel hatırlamak istiyorum. Öyle. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki vloglarda görüşürüz. Böyle bir son olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.